وَلَوْ عَلِمَ اللّٰهُ فِيهِمْ خَيْرًا لَأَسْمَعَهُمْ. Eğer Allah onlarda bir hayır görseydi onlara o hakkı duyururdu. İşte benim annem çok iyi, yok benim babam çok iyi, benim kardeşim gerçekten çok iyi. İşte 5'e 5 katıyor, teheccüdünü ihmal etmiyor. Kendisi hafızdır, şöyle böyle. Hani bizim söylemiş olduğumuz ama bu meseleleri gelince anlamıyorum, etmiyorum. Mesela bazen ne derler? Derler ki işte adam 70 yaşında bu meseleleri anlamıyor. Şimdi bunun bu 70 yaşında bir doğduğu anda 70 yaşına gelmedi değil mi? Senin benim yaşamış olduğum gibi gençlik devrelerini de yaşadı. O gençlik devrelerindeyken niye bu hakkı aramadı? Fıtratta var olan uluhiyet tevhidini arama kaygısı neden olmadı? Eğer o düşünce olmuş olsaydı, zamanında o 20 yaşlarındayken, 30 yaşlarındayken öyle bir kaygısı olmuş olsaydı, 70 yaşında da sapasağlam dağ gibi hakkı, tevhid-i uluhiyeti savunan bir şahıs olacaktı. Hani demin dediğimiz gibi nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Yani o 70 yaşındaki şahıs hayatı boyunca onun düşüncesi, kaygısı tarladan çıkan mahsul olmuş. Onun elde edeceği parası olmuş. Çocuğunu evlendirecek, kızını evlendirecek, onların mürüvvetini görecek, ev yapacak, bir daire yapacak, hayvanlarını besleyecek. Genelde değil mi? Bizim hani babalarımız böyle atalarımıza baktığımız zaman onların düşüncesi 3 aşağı 5 yukarı böyle bunlar olmuş yani. Oğlum kenara bir para biriktirdin mi? Dairen oldu mu? Şunları yapabildin mi? Şey yaptıysan en iyi sensin. Veyahut da hangi üniversitede okudun? Üniversiteye gidiyor mu? Çocukların buralarda okuyor mu? Onların kaygısı para ve üniversite. Üniversitenin olmasının sebebi de nedir? Çünkü oradan mezun olunca yüksek maaş alacak. Yani yine üniversitede okumak da gaye değil. İşte bir diplomam var diyecek. İşte ben falanca kolejden mezun oldum diye insanları onu sunacak. O kibir, gurur olarak çocuğuyla da iftihar etmiş olacak. İkincisi de nedir? Onunla beraber de yüksek maaş alacak. İşte biz zamanında çok uğraştık. Çocuğum o zilleti, sıkıntıyı çekmesin. Yani ne çeksin? Bol parası olsun. Yani genelde düşünülen düşünceler bu olmuştur. Onların böyle tevhidül uluhiyye, çünkü Allah Celle Celaluhu insanın mizacına vermiş olduğu bu fıtratta vardır. İnsan bunu aradığı zaman bulur. Hakkı hakikati bir insan öğrenmek için Rabbine dua etse Allah Celle Celaluhu ona nasip edecektir. Selman-ı Farisi'ye Allah Celle Celaluhu nasip etti. Devamlı yanında olan Ebu Talib'e Rabbimiz Celle Celaluhu nasip etmedi. Çünkü niye? Selman-ı Farisi'nin kalbini bilen de Allah Celle Celaluhu onda hayır bildiğinden dolayı ona o hayrı duyurdu. Ona o hayrı kalbine yerleştirdi. وَلَوْ أَسْمَعَهُمْ لَتَوَلَّوْ مُعْرِضُونَ. Kalbinde hayır olmayanlara Allah Celle Celaluhu duyursa bile onlar hemen ne olacaktır? Yüz çevirecektir. Onlar yüz çevirenlerden olacaktır diyor Allah.